Oo. Çiyan kardeşimiz bir adet un kurdunu almış yiyor. Çiyan besleniyor videosu işte karşınızda. Gördüğünüz gibi bacaklarıyla nasıl tuttuğunu görebilirsiniz. Ve dişleriyle, hançer gibi dişleriyle onu ısırdığını gayet bir iyi bir şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi un kurdunun çabası yetmiyor ama kaçmaya. Un kurdu kaçmaya çalışsa da çiyan onu bırakmıyor. Yakında un kurdu çürüyerek bir besin haline gelecek. Gördüğünüz gibi çiyanımız hayvanı un kurdundan ısırmış bulunmakta. Ve ön bacaklarıyla un kurduna sıkı bir şekilde tutmakta ve kaçmasını engellemekte. Kendisi bir kırmızı anten. Çiyan. Kendisi çok ihtaçlı, iştahlıdır. Gördüğünüz gibi dişleri nasıl onu hançer gibi geçirdiğini görebilirsiniz. Bu ona gayet güzel bir protein sağlayacaktır. Dişlerini geçirip o, e, çürütme sıvısı zehrini enjekte edip içini çürütüp şu yanda da görüldüğü gibi küçük dokunaçlarıyla emecek ve yiyecek. Gördüğünüz gibi öndeki kıskaç değil de el diyelim ona, elini nasıl oynattığını görebiliyorsunuz. Dişini, dişini batırdığı yerden akan e, un kurdunun sıvısını oradan emiyor. Şimdi onu rahatsız etmeyelim ki yemeğini gayet güzel bir şekilde yesin.
Afiyet olsun. <laughs> Kurdu da can çekişiyor arkada.